Başlattım.
COCEF'im.
Hı.
Sür oğlum. Yavaşla. Hızlan, hızlan COCEF. Daha da hızlan. Hızlan oğlum. Hızlan. Dur dağı aşma. Geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel. Tamam kal, kal oğlum, kal oğlum, kal oğlum. Çektim yılanı bir anda. Tamam, şu anda sakin. Tamam. Tamam, sakin. Şimdi COCEF'im.
Evet.
Huzur, huzur, huzur. Kuşlar geliyor. Sessizlik, sessizlik.
Tamam.
Sessizlik ver, sesli ver biraz sessizliği. Uğultu ver, uğultu.
Evet.
İşte bu COCEF'im. Geri git.
Tık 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 tık.
Tamam, güzel.